Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Recep Cubidik kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore'a üçüncü bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölüm e, arkadaşlar ne yapacağımızı sorarsanız maden yapmaya gideceğiz arkadaşlar. Çünkü görmüş olduğunuz gibi taş eşyalarımız bayağı gitti. Yani kırılmak üzereler. Kırılmak üzere değiller de yani ben artık yavaş gelmeye başladılar. Geçen bölümde almıştık. Bir önceki bölümde arkadaşlar bu değişik dekoratifli evimizi yapmıştık arkadaşlar. Yani kafadan salma bir şeyler yapmıştık. Böyle değişik değişik manyakça şeyler yapmıştık arkadaşlar. Böyle bir tane şöminemiz olan bir ev. Şöyle de uyuyalım. Bence arkadaşlar ev güzel oldu bana göre. Yani şu anda aklımda aslında başka şeyler vardı ama kafadan sıkma bir şeyler yap yaptım. Şimdi sizce şu nasıl duruyor? Bence bunu buradan kaldırsak mı? Yok, kalsın arkadaşlar. Sizce nasıl, iyi? Böyle de şöminemiz de şu anda güzel bir şekilde yat, yanıyor. Yatağımızın orada yani uyurken sıcaklık veriyor gibi bir his veriyor arkadaşlar bize. Girişi de böyle değişik bir ev arkadaşlar. O zaman hemen madenimizi nerede yapacağız derseniz arkadaşlar. Ben şuralarda bir yerde bir maden vardı. Video arası oralarda biraz maden aramıştım bu bölüm için. Şurada bir tane maden var arkadaşlar. Yani çok derinlere inmeyen, direkt böyle yarık gibi bir şey. Yani he bu evet burası arkadaşlar. Şu tarafları göstermede. Şurada açık madenler de var ama oraya giden mi arkadaşlar? Çünkü orada bayağı iskelet vardı. Bana ok saldırısı falan yaptılar. Zor kurtuldum yani arkadaşlar. Ama açlık şeyinde olduğu için direkt canımı doldurdu. Şimdi buradan düşmeden nasıl inebiliriz? Şimdi büyük bir soru. Buradan inmek için şurada da bir maden varmış ama o dereydi sanırım. Evet, dere. Oyunda sanki biraz kasıyor arkadaşlar. Dünyaya yeni girer girmez direkt video başladığım için olabilir arkadaşlar. Sence aşağı gidersem canım gider mi? Granit koyalım biraz. Şöyle bir tane koyarsam bence canım gitmez. Gitmedi. Şöyle bir tane de buraya koyalım. Arkadaşlar üç bloktan aşağı düşersek canımız gidiyor. Biliyorsunuz. Ee, oradan atlasaydım düşerdim. Ölürdü yani adam canı giderdi. Ölmezdim de. Şuna şuraya atlarsam. Burada demir vardı arkadaşlar. Görmüştüm ben birkaç tane demir. Şu taraflarda da küçük bir giriş vardı. Bir de burada da bir tane var. Evet, burada bir ilk demirimizi bulduk arkadaşlar şu anda. İlk demir. Buna çok dikkatli olmalıyız. Burada bir tane creeper mı ne görmüştüm arkadaşlar şurada. Sanırım. Burada bir de yarasa var. Bir sürü. Oo, beş, altı, yedi.
sekiz, ay dokuz. dokuz tane bulduk bile arkadaşlar. Başka var mı? Bakalım bakalım. Şurada bir tane daha vardı sanki, dur. Heh, burada. Aman zombi ne var? Oraya gitmeyelim bence. Şurada da bir tane var. Oraya gidersem bence görür beni zombi. O zaman hemen hızlıca toplayayım ben. Yok ya, nereden geldi o zombi sesi? Neyse. Bize karışmadığı sürece zombilerden ıı, çok da kaçmamıza gerek yok arkadaşlar. Aslında zombiyi çatır çutur yerim de bilmiyorum arkadaşlar. Dalmak istemiyorum onlara. Fazla karışmak istemiyorum zombilere falan. Nerede ha o demir? Nerede ya? Ha, şurada. Tamam arkadaşlar, bu demiş. O zaman hemen şu demirimizi alalım. Şunları kırayım. Bir tane mi? Bir şey geliyor sanki. Ben yukarı tırmanmak istiyorum arkadaşlar. Korkutuyor çünkü. Direkt şuradan kaçmak için bir yer açtım. Tamam. Dört tane çıktı. Şu anda yirmi bir tane demir. Bir tane daha demir çıksaydı tam zırh yapardık ama kalkan yapacağım. Bir de demir eşyalar yapacağım. Geri kalanıyla da bir chest plate bir de pantolon yapacağım arkadaşlar. Tabi yeterse. Ee, zırh için biraz demir kalırsa ilk önce chest plate yapacağım arkadaşlar. Koruması çünkü biraz fazla. En yüksek olan chest plate. Bildiğiniz gibi. Oo, bakın zombi geliyor. Gelebilecek mi lan buraya kadar? Gelemeyecek. Öl. Yarım saat sonra ölebilir arkadaşlar. Öldü. Aslında insan mı aşağı diyeceğim de. Yok. Düşüyordum az kala. Çok temkinli oluyorum arkadaşlar. Çünkü ıı, çok çabuk bitirmek istemiyorum seriyi. O yüzden ilk bölümlerde temkinli olacağım. Sonra çok yani e, güzel zırhlarımız olduğunda artık istediğimiz her yere girebiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle şöyle dedim yanlışlıkla. Neredeydi? Şöyle dedim. Şöyle diyeceğim ben. Ha, şurada dedim ha. Ben de şu tarafa gidecek gidiyordum az kala arkadaşlar. Dur. Evet, evimize de girelim arkadaşlar. Bu şeyleri pişirelim. Bolca zaten kömürümüz vardı diye hatırlıyorum. Var evet. Birazcık daha vardı sanki burada. on iki tane daha var. İlk kazmamız. Görüyorsunuz arkadaşlar. İlk kazmamız burada. Demirler de pişiyorlar arkadaşlar. Biz de bu arada ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Birazcık odun toplamak istiyorum. Odun var mı? Evet, şu an hiç e, azıcık odun kalmış. O yüzden biraz odun toplamak istiyorum arkadaşlar. Hemen şuradaki odunları toplayayım be. Birkaç tane ağaç kırayım. Bundan yedi tane. Meşe toplamayacağım. Şu anda meşeye ihtiyacım yok. Ben ladin kullanmak istiyorum arkadaşlar. Ladin çünkü hem daha iyi hem de daha güzel. Biraz yumruklayarak kıralım ağaçları. Demirlerimiz pişene kadar dayanacağız biraz işte arkadaşlar.
Yetişmiyor. on dört tane. elli altı tane hemen yani şeyimiz oldu arkadaşlar, tahtamız. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala like tuşuna basmadıysanız. Bir de arkadaşlar bu serinin daha önceki videolarını da izlemediyseniz o videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İkinci ve birinci bölümü. O pişmiş, bayağı pişmiş arkadaşlar. Hemen bunlarla o zaman bir eşya yapmadan önce biraz tahta verebilir misin ona? Çok iyi olur tahta verirse. Hemen şöyle biraz çubuk yapmak istiyorum arkadaşlar. Eşyalarımızı yapabilmek için. İlk önce balta yapalım. Bir tane şöyle. Bir de kazma yapalım. Kazma öncelik. Bir de bu bölüm arkadaşlar bir tane tarım yapacağım. Onu da taş kazma taş yapmak istiyorum. Demirlerime fazla da boşuna harcamayacağım. Bir de kılıç. Ha şey var da ben de dün ne ara bitti. Ha pişiyorlar. Şöyle bir de kılıç yapayım arkadaşlar. Hadi bir de küreğimiz de olsun. Küreğimiz de olsun. Bir, bir tane de kalkan yapmak istiyorum arkadaşlar. Kalkan önemli. Şöyle kalkanımıza da diğer elimizi alalım. Yemek de şurada dursun. Şu taş eşyalarımızı da artık atalım. Bunlarla işimiz kalmadı. İkisinde şeyi geliyor, sesi geliyor arkadaşlar. Başka ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Zırh yapmak için makas yapsam mı acaba? He. Başka şey yapacağız. Zırh yapacağız değil mi? Chestplate yapacağım demiştim. Chestplate için ne kadar gerekiyor? Şöyle neydi? Göğüslüktü değil mi? Heh. Kaç tane gerekiyor? iki, dört, altı. altı tane aynen. altı tane şey lazım. beş. Uyuyamıyoruz. Hala gece olmadı mı? Gece oldu sandım bir anda. Aslında şu şeyi buradan taşımak istiyorum. Şuraya alsam mı diyeceğim de. Bir sıkıntı yok ya. Evimizi büyüttükçe arkadaşlar bunları taşıyacağım. Çünkü şöminenin yerine kaplıyorlar. yedi tane oldu. Yapabilir miyim? Chestplate. Yapamıyorum. Bir tane daha lazım sanırım. sekiz tane mi lazımdı? sekiz. Dur ya, burası. Fare dondu arkadaşlar. Pili bitmek üzere sanırım. Hmm, artık chestplate'imizi yaptık arkadaşlar. Daha ne kadar pişiyor? üç tane. Bir tane daha demir olsaydı arkadaşlar belki pantolonla yapardım da. O zaman şey yapacağız. Makas yaparız. Değil mi? Makas yapalım o zaman. Bir de diğer kalanlarda şu anlık onlarla işimiz yok arkadaşlar. Bir de şuradaki şeyi de tahtayla değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Şu graniti.
Şöyle hemen tahta koyalım. Bunlar kapı önümüzdeyim zaten. Şöyle içten koymak istiyorum. İçten daha mı güzel gözükür? Aynen, içten daha güzel gözükür. Böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Bir de hemen o zaman farmımızı yapacaktık ama tabii ki de şey yapmayı unuttuk arkadaşlar. Aa, bir şey yapacaktık. Niye makas yaptım? Ben kova yapacaktım. Daha var mı? Bir tane. Nasıl edeceğiz? O zaman derenin kenarına mı yapacağız? Aa, unuttum. Nasıl edeceğiz o zaman? Şimdi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir sonraki bölüme kaldı. Biraz daha demir bulursak. Diyeceğim de aslında madene biraz daha girişsem mi? Ha? Sizce nasıl olur? Bence madene girişelim. Çünkü hmm, aslında bölüm de bayağı uzamış ha. Ne oldu on dakika? Hemen on dakika olmuş arkadaşlar, görüyor musunuz? Aslında su kovası olsaydı çok iyi olurdu ya. Şimdi atlardım direkt aşağıya da yok atlamazdım desek. Ay düşüyordum az kala arkadaşlar. Nasıl gideceğiz o zaman? O açıkta da hiç demir yokmuş ya. Niye öyle oldu? Birazcık da yemek yiyelim. Bir yaptı. Ay. Aa, canım gitmedi. Niye kaç bloktan düştüm? üç. üç blokta gitmiyor muydu? Aa, üç blokta gitmiyormuş arkadaşlar. Demek ki dört blokta gidiyormuş. O zaman biraz daha rahatlayabiliriz sanırım. Ama çok da rahatlamamalıyız. Şuradan gideyim diyeceğim de meşale yapmam lazım. Şuradaki şeyleri bir kırayım ben. Kömürleri toplayayım. Eve gitmekle uğraşmayacağım tekrar. sekiz tane yeterli. Hatta beş tane de yeterli. beş şeylik. yirmi tane. Evet. Şimdilik zaten orası çok derin değildi diye hatırlıyorum arkadaşlar. Biraz girdim oralara ben. Tam creeper vardı. Direkt kaçtım sonra. Oo, nasıl ses böyle? Duydunuz mu arkadaşlar ses böyle dır. Aa, biraz demir bulduk. Bir spawner çıkıyormuş buradan. Önce çıkmasın daha iyi. O örümcek spawner bu kadar mı? Aa, ben biraz daha var zannediyordum. Hiç yokmuş arkadaşlar, görüyor musunuz? on bir tane demir çıktı ama bir damardan. Yani bayağı iyi. Bu arada gece olmuş. Gece olmuş. Hapı yuttuk, hapı yuttuk. Hemen tırman tırman tırman. Dağcı Recep Cubidik. Tırman tırman tırman. Hadi hadi hadi. Durmak yok, durmak yok. Hadi öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz.
Evet, kaç, kaç, kaç. Biraz kasmalar gitti arkadaşlar. Çünkü oyuna girer girmez direkt videoyu başlattığım için arkadaşlar biraz kasıyordu o zamanlar ama şimdi kasmıyor çünkü biraz geçti artık, her taraf yüklendiği için artık kasmıyor. Örümcek var. Ah, kaçtım. Oo, uyuttu bir de. Normalde canavar var diye uyutmaması gerekiyordu ama uyutturdu bizi. Tamam, artık o karışacak mısın hala? Ay, tavandan aşağı değildir. Anam, buna karışsam mı sizce arkadaşlar? Gel lan buraya. Hayır vurma. Ay. Ne bak, gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl bir manyak örümcek bana vurdu. Ama ben onu öldürdüm arkadaşlar. Buldum. Canavar acısı gelişimini yaptık. Gördünüz mü arkadaşlar? Korka korka öldürdük o şeyi. Hemen şimdi farmı da fazla uzatmadan yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen biz bu arada da şeyimizi yapalım. bir, iki çapamızı. Çapa niye ne çubuk kalmamış? Taş çapa. Demirleri de şöyle atmak istiyorum. Bir de bir tane daha ver bana. Kova. Hemen gidelim o zaman arkadaşlar. Şöyle dereden şurada bir tane okyanus gibi bir şey vardı hatırlarsanız ilk başladığımızda. Serinin ilk bölümünü izleyenler bilir. Şurada bir tane okyanus gibi bir şey vardı. O taraflara gidelim. Ben arkadaşlar her tarafa alıştım. Her tarafı gezdim buranın, yani yakınlardaki. Yani neyin nerede olduğunu, çoğu şeyin neyin nerede olduğunu biliyorum arkadaşlar artık. Burada şeker kamışı varmış ama onu da ellemeyeceğim. Bir keresinde dört blok şey olmuştu arkadaşlar, bir tane şeker kamışı bir dünyamda. Hemen şöyle e, aldım su kovamı da. Şimdi evimizin o tarafları bir tarım yapacağız ama ne ekeceğiz biz? Doğru, tohumumuz yok değil mi? Şuradan biraz tohum toplayalım. Hadi çimen. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Niye böyle? Çıkması lazım. Boş elimizle mi kırmamız lazım acaba? Ha? Lama hepsini sen mi yedin yoksa? Çıkmadı. Yani böyle gelişi güzel durması iyi olmaz yani bence. Ha, bir tane çıktı, tamam. En azından gelişimi alırız. Oo. Şimdi hepsi buradan çıktı be. üçte üç yaptık az önce. Tamam. Neyse şimdilik üç tane yeter arkadaşlar. Sonra e, ne kadar şimdilik e, az olacak. Sonra buğdaylar olunca da içinden beş altı tane falan çıkacak. O zaman bir sürü e, adı nedir şeyimiz olacak arkadaşlar. Sen kal elimde. Sen git. Sen kal. O zaman bir sürü tohumumuz olacak. O zaman daha da büyük bir tarla yapabiliriz arkadaşlar. Şimdilik yani küçük bir tarla yapacağız. bir, iki, üç. üç blokluk olsun. Su. Tamamdır. Şimdi etrafında şey yapalım. Örümcek var zannettim.
Tamam, gelişime hazır mısınız? üç, iki, bir. Tonlu bir yer gelişimini aldık arkadaşlar. Tamam, şunu da suyla doldurmak istiyorum. Ben niye oraya kadar gittim ki? Şurada su vardı aslında da. Neyse. Umarım iskelet falan içine atlamamıştır gece olunca. Çünkü arkadaşlar iskeletler suyun içine atlıyorlar. Ana creeper. Gelme. bir. dört de olacak. iki. üç. dört. O iki tane var. Çok iyi. Nerede o dere? Şurada. Örümcek spawn oldu. Gündüz örümcek spawn oldu. Nasıl olur o? Neyse neyse. O zaman da arkadaşlar videomuz da bu kadar olsun bu videomuz. Çünkü on altı dakika olmuş. O zaman sonraki hardcore videolarında görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Diyecek bir şey bulamadım.